Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hmm, ne yapalım? Hmm, ne oynayalım? Bilmiyorum ki ne oynayalım. Ben bir durdurayım, ne oynayacağımızı bilmiyorum. Arkadaşlar bugün karar verdim. <clears throat> Candy Crush Saga altın hilesini sizlere sunacağım. İlk önce <clears throat> Candy Crush Saga'yı açalım. Ben bu hileyi defalarca yaptım ve başka türlerini de yaptım. Hmm. <clears throat> Evet, sitemizi altta paylaşacağım. Evet, evet. Tamam. Şimdi açılıyor. Ekranın boş bir köşesine sol tık yapın. Çerçevenin kaynağını görüntüledim. Böyle bir ekran geldi. Hemen C T R L F diyorsunuz. Oraya ses on yazıyorsunuz. Boş bırakıp I yazıyorsunuz. Evet. Buymuş. Şunu şöyle bir kopyalayacağız. Kopyaladım. Şimdi şu sitemize giriyoruz. Reklam geç. Şuraya sesyon oturum yazıyoruz. Ben robot değilim. Robot değilim dedik. Gönder dedik. Yükleniyor. Bakın benim şeyimi gösterdi. on üç gold'den kırk üç gold oldu. İzliyoruz. Oyun tutmuş. Gördüğünüz gibi on üç gold'um var. Şöyle on üç gold'um var. Sayfayı yenileyip gold'uma tekrar bakıyoruz. Evet. Şunu aşağı ve şekerleme yapsın iki dakika.
Biraz bekleyelim. Ben dolunca geleceğim. Doldu. yüzde yüz oldu. Açılıyor. Ve gördüğünüz gibi kırk üç. Yani size ispatlamış oldum. Profilim diyorum. Size yaptığım diğer şeyleri de göstereyim. kırk üç tane altın varmış, yetmiyor. Neyse ama çalışıyor ile. Size yaptığım başka hilelerden biri mesela tıklayayım şunun üstüne. Görüyorsunuz hepsinden üç yüz doksan altı, dört yüz, üç yüz yetmiş altı, üç yüz kırk dokuz, üç yüz kırk yedi, dört yüz. Bunu da hediye verdiği için bu kadar. Oyundaki şeyler de bu kadar güçlü. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hmm, İyi günler, iyi oyunlar. Bu hileyi istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Sınırsız altın. İstediğiniz kadar yapın. Şurayı hiç e, kimse izin vermeden geçme de var. Onu böyle geçtim. Hadi iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.